Asana.
Al sana.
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 Asana.
Al sana. Ay bitti benimki. Benimki bitti.
Asana. Asana.
Al sana.
Asana. Asana. Asana.
Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana.
Dur, çocuğun alsanası bitti, dur.
Asana.
Al sana.
Asana.
Al sana.
Asana.
Attım.
Çocuğun alsanası bitti.
Attım. Toplasın yerden. Topla çabuk. Al sana topla çabuk topla. Çabuk çabuk çabuk. He? Topla çabuk hadi al sana yapalım. Al sana. Benimkini alma. <laughs> Benimkini niye alıyorsun?
Asana. Asana. Asana.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Sıraç bay bay. Gene gördü benim harika çemberimi. Bayılıyor o çemberime.
Bir daha.
Bir daha. Hadi ört.
Saklanıyorum.
Sakla sakla.
Sıraç kok.
Asana.